Şimdi sana anlatacağım hikayede bir canavar var. Gerçek anlamda bir canavar. Gila canavarı. Amerika'nın güneybatısında çöllerde sürünen, nadiren yemek yiyen bu sürüngenin zehri bugün milyonlarca insanın diyabet ve obezite tedavisinde kullandığı Ozempic adlı ilacın çıkış noktası. Evet, yanlış duymadın. Bir canavarın zehri insanlara umut oldu. 90'lı yıllarda bazı bilim insanları bu hayvanın sindirim sistemini inceliyor ve acayip bir şey fark ediyorlar. Gila canavarı yılda sadece 2 defa dev öğünler yiyor. Dev öğünden kastım kütlesinin %50'si bu arada arkadaşlar. Ama kan şekeri asla zıplamıyor, tık demiyor, sapasağlam hayvan. Bu durumu araştıran bilim insanlarının aha dedikleri nokta şu. Bu hayvanın zehrinde Exentin 4 diye bir molekül var. Exentin 4, insanlarda doğal olarak bulunan GLP-1 adlı bir hormonla neredeyse aynı. Peki GLP-1 ne yapar? İnsülin salgısını arttırır, kan şekerini düşürür, iştahı azaltır ve fakat çabuk parçalanır. Exentin 4 ise vücutta daha uzun süre kalabilir. İşte o anda bilim insanlarının kafasında bir ampul yanıyor. Bundan bir ilaç yaparsak diyabeti kontrol altına alabilir miyiz acaba? Derken sahneye bir doktor çıkıyor. John Eng. Gila zehrinden ilaç geliştirebileceğini söylüyor ama yatırımcılar pek ciddiye almıyorlar tabii kendisini. Çünkü kim bir sürüngen zehriyle ilaç yapar ki? Ama yılmıyor John. Küçük bir biyoteknoloji firması lisansı alıyor ve yıllar sonra ortaya Exenatid çıkıyor. Bu molekül 2005'te Byetta adıyla piyasaya sürülüyor. Ardından Victoza, Saxenda ve en sonunda 2017'de Ozempic adlı molekülle bir çığır açılıyor. Çünkü Ozempic sadece diyabeti kontrol etmiyor, aynı zamanda kilo verdiriyor. Ve diğer insülin ilaçları gibi her gün değil sadece haftada bir kere uygulanıyor. İlacın yaygınlaşmasıyla birlikte Hollywood ünlüleri, influencerlar, popüler medya karakterleri kilo verdiren bu iğneyi herkesin diline pelesenk etmeye başlıyor. Ozempic Face, Ozempic diyet derken ilaç sadece tıbbi bir tedavi değil, bir trend haline de geliyor. Hal böyle olunca gerçek hastalar ilaca ulaşmakta zorlanıyor tabii ki. Ve bence bu noktada etik bir tartışma da doğuyor. Sağlıklı bir bireyin sadece zayıflamak için bu ilacı kullanması doğru mu? Ya da Ozempic kullanan diyabet hastalarına kolay yolu seçtin demek adil mi? Cevabı sana bırakıyorum. Bu sırada bilim insanları da boş durmuyor. GLP-1'e ek olarak GIP denilen ikinci bir inkretin hormonu da formüle eklenerek daha da güçlü hale getiriliyor ve Wegovy, Mounjaro, Zepbound gibi ilaçlar doğuyor. Daha da güçlendirilmiş olan bu ilaçlar kan şekerini düşürüyor, iştahı azaltıyor. Hatta bazı kişilerde vücut ağırlığının %20, %30, hatta %40'ı kadar kilo kaybı sağlıyor. Yani neredeyse mide küçültme ameliyatı etkisinin bıçak altına yatmadan sadece haftalık enjeksiyonlarla sağlanabilmesinden bahsediyoruz. Oluşacak fırtınayı var sen tahmin et.
Hem diyabet hem obezite tedavisinde çığır açılıyor. Ama bu kadar güçlü ilaçların hiç mi yan etkisi yok diyeceksin? Elbette var. En yaygın olanları bulantı, kusma, ishal, kabızlık, reflü, uzun süre kullanımda saç dökülmesi gibi estetik sorunlar da yaşanabiliyor. Ayrıca ilacı bırakırsan iştahın geri geliyor. Yani bu bir mucize ilaç değil ama sürdürülebilir bir destek aracı. O nedenle de tedaviye yönelik kararlar mutlaka doktor tarafından alınmalı ama reçetesiz kullanımdan uzak durun arkadaşlar. Velhasıl tüm bunlara rağmen bu ilaçlar dünyayı değiştiriyor. 2021'den bu yana Amerika'da obezite oranları ilk kez düşmeye başladı. Kalp damar hastalıklarında %20'ye varan azalma var. Alkol bağımlılığı tedavisinde kullanılabilirliği araştırılıyor molekülün ve hayvanlar üzerinde yapılan bazı çalışmalarda da bu ilaçların Alzheimer, Parkinson hastalığı gibi nörolojik hastalıklarda da iyi gelinebileceği gösterdi ki bu aslında çok mantıklı çünkü Alzheimer'ın kan şekeriyle olan ilişkisi uzun zamandır biliniyor. Tabii tüm bu gelişmeler ilacın popülaritesini iyiden iyiye arttırdı. Hatta Ozempic'in üreticisi Novo Nordisk'in değeri yarım trilyon doları aşarak Danimarka'nın gayri safi yurt içi hasılasını da geçti. Ve bu ilaçların varlığı fast food devlerini bile tedirgin etmeye başladı ve strateji değiştirmeye yönlendirdi. Elbette bu hikayede bence asıl ilham verici olan şey temel bilim araştırmaları. Bir canavarın zehrinden ilaç çıkartan bilim insanları sayesinde bugün milyonlarca insan daha sağlıklı. Bir de ilaçların popülaritesiyle ilgili ilacın ilaçtan çıkmış olması durumu var tabii ki. Bence bu ilaçlar bir çözüm değil, sadece bir araç. Hala sağlıklı yaşamın dengeli beslenme ve hareketten geçtiğine inananlardanım. Ama tabii ki bilimi çok seviyoruz. Bu tarz anlatımları seviyorsan beni Takviyeli Hayatlar hesabından takip etmeyi unutma. Hoşça kal.